Orta Doğu'nun kalbinde, yüz ölçümü küçücük ama kültürel ve dini zenginliği devasa bir ülke düşünün. İşte orası Lübnan. Sadece coğrafyasıyla değil, dünyada eşi benzeri pek görülmemiş siyasi ve toplumsal yapısıyla da insanı şaşırtan bir yer. Gelin bu inanılmaz inançlar mozaiğini birlikte keşfedelim. Duymuşsunuzdur, Lübnan'a sık sık Orta Doğu'nun İsviçresi derler. Ama durun, bu benzetme aklınıza hemen bankaları getirmesin. Aslında olay çok daha derin, çok daha karmaşık. İşte bu benzetmenin asıl sebebi farklı inançların bir arada yaşama sanatı ve bu inanılmaz hassas denge üzerine kurulmuş olan o eşsiz yönetim yapısı. Şimdi sıkı durun. on sekiz. Evet, tam on sekiz farklı dini mezhep, yanlış duymadınız. Lübnan devleti bu on sekiz topluluğun hepsini resmi olarak tanıyor. Ve bu, inanın bana, sadece bir sayı değil. Bu rakam, Lübnan'ın sosyal hayatından tutun da siyasetine kadar her şeyin ama her şeyin temelini oluşturuyor. Peki bu karmaşık mozaiğin parçaları neler? Gelin şimdi Lübnan'daki ana dini topluluklara bir göz atalım. Şöyle bir genel resme bakalım. Nüfusun kabaca yüzde altmışı Müslüman, yüzde kırkı da Hristiyan ama tabii ki Lübnan'da hiçbir şey göründüğü kadar basit olmaz. Bu rakamların arkasında çok daha katmanlı, çok daha detaylı bir yapı var. Şimdi Müslüman nüfus deyip geçmeyelim çünkü onlar da kendi içinde tek bir grup değil. Her biri ülkenin tarihinde ve siyasetinde çok önemli roller oynamış üç ana kola ayrılıyor. Sünniler, Şiiler ve Dürziler. Ve işte sistemin en ilginç, en can alıcı noktalarından birine geldik. Siyasi güç anayasal olarak mezhepler arasında paylaştırılmış durumda. Mesela geleneksel olarak Beyrut, Trablus gibi kıyı şehirlerinde yaşayan Sünni toplum başbakanlık makamını alıyor, Güney Lübnan ve Bekaa Vadisi'nde yoğunlaşan Şii toplumu ise meclis başkanlığını. Bakın, bu öyle yazılı olmayan bir kural falan değil, sistemin tam da kendisi bu. E, denklem bunu da bitmiyor tabii, bir de Dürziler var. Onların inanç sistemi o kadar kendine özgü ki çoğu zaman ayrı bir din olarak kabul ediliyorlar. Özellikle Şuf Dağları'nda yaşıyorlar ve Lübnan siyasetinde kilit bir denge unsuru olarak çok önemli bir güçleri var. Haydi şimdi de mozaiğin diğer büyük ve önemli parçasına, Hristiyan topluluklara bakalım. Lübnan'ı Lübnan yapan en önemli özelliklerden biri de bu zaten. Bütün Orta Doğu'daki en büyük ve köklü Hristiyan nüfusuna ev sahipliği yapıyor. Bu da onu bölgede gerçekten eşsiz kılıyor. Bu topluluklar içinde en bilineni, tarihsel olarak da en etkili olanı Maroni Katolikler. Maronilere özel kılan bir durum var. Roma'daki papaya bağlılar, evet. Ama aynı zamanda kökleri çok eskilere dayanan kendi Süryani geleneklerini ve ayinlerini de korumaya devam ediyorlar. İşte Marunilerin bu tarihsel önemi siyasi sistemde çok net bir güce dönüşmüş. Bakın, ülkenin en tepesindeki koltuk yani Cumhurbaşkanlığı makamı her zaman ama her zaman bir Maruni Hristiyana ayrılmıştır. Bu da bize sistemdeki yerlerinin ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor.
Tabii ki Hristiyanlar da tek bir grup değil. Onların içinde de bir zenginlik var. Özellikle şehir merkezlerinde güçlü olan Rum Ortodokslar var. Doğu ve Batı kiliseleri arasında bir nevi köprü görevi gören Melkitler var. Ve tabii ki tarihin acı dolu sayfalarından gelip Lübnan'da, özellikle Beyrut'ta kendilerine yeni bir yuva kuran Ermeni Ortodoks ve Katolikleri. İşte bunların hepsi o zengin mozaiğin vazgeçilmez birer parçası. Peki bu kadar farklı grup bir araya gelip bir devleti nasıl yönetiyor? İşte şimdi Lübnan'ın bu dini çeşitlilik üzerine kurduğu o çok özel siyasi sistemin tam kalbine iniyoruz. Güç nasıl paylaşılıyor? Gelin görelim. Bu sistemin bir adı var: Konfesyonalizm. Adı biraz teknik gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Siyasi gücü dini topluluklar arasında yasal olarak orantılı bir şekilde paylaştıran bir hükümet sistemi demek. Bu sistem bin dokuz yüz kırk üçte Ulusal Pakt'la resmiyet kazanmış ve o günden beri de ülkenin adeta kaderini belirliyor. Peki bu sistem en tepede, yani devletin zirvesinde tam olarak nasıl işliyor? İşte cevap Lübnan siyasetinin meşhur troikasında, yani üçlü yönetiminde gizli. Formül şu: Cumhurbaşkanı her zaman bir Maruni Hristiyan olacak, Başbakan bir Sünni Müslüman, Meclis Başkanı da bir Şii Müslüman. Bu değişmez bir kural. Ülkenin zirvesindeki güç bu üç büyük topluluk arasında işte böyle hassas bir dengeyle paylaşılıyor. Ve bu paylaşım sadece en tepede kalmıyor, meclise de aynen yansıyor. Parlamentodaki sandalyeler Hristiyan ve Müslüman temsilciler arasında tam olarak yüzde elli yüzde elli bölünmüş durumda. Hatta işin detayı daha da ilginç, o bahsettiğimiz on sekiz mezhebin her birine nüfuslarına göre belli sayıda sandalye ayrılmış. Peki, kağıt üzerinde dengeyi sağlamak için kurulmuş bu sistem gerçek hayatta ne kadar işe yarıyor? Gelin şimdi madalyonun iki yüzüne de bakalım. Bu hassas denge Lübnan için bir güç kaynağı mı yoksa tam tersi bir zayıflık mı? Sistemin eleştirildiği en temel nokta şu. Evet, amaç her grubu temsil etmek ama bu durum zamanla insanların Lübnanlı kimliğinden çok kendi mezheplerinin liderine sadakat duymasına yol açabiliyor. Yani eleştirmenlere göre sistem birleştirici olmaktan çok mezhepsel bölünmeleri daha da derinleştiriyor. Kısacası Lübnan'ın bu inanılmaz çeşitliliği onun hem en büyük gücü hem de en büyük zaafı. Bir yanda aynı sokakta çan sesleriyle ezan seslerinin birbirine karıştığı capcamlı kozmopolit bir kültür var ama diğer yanda bu hassas dengenin ne kadar kırılgan olduğunu gösteren ve ülkeyi yıkan bir iç savaş gerçeği de var. Belki de bütün bu durumu en güzel özetleyen şey Lübnan'ın bayrağındaki o meşhur sedir ağacı. Tıpkı o ağaç gibi Lübnan'da gücünü farklı farklı köklerden alıyor. Her bir kök farklı bir inancı, farklı bir topluluğu temsil ediyor. Ama hepsi tek bir gövdede, tek bir ulusal yuvada birleşiyor. Kökler ne kadar çeşitli olursa olsun, gövde tek. Lübnan'ın hikayesi aslında farklı kimliklerin ortak bir çatı altında nasıl bir arada yaşayabileceğine dair sonu gelmeyen bir arayış. Peki size soralım, inançların siyasete bu kadar derinden işlediği bir sistemin önündeki en büyük engel, en büyük zorluk sizce nedir? Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyoruz.